Bir bilek bir yürek olacağız. Bu zemin üzerinde, bu vatan üzerinde yaşayan her kardeşimiz bizim için mukaddes ve muazzezdir. Bunun Lazı yok, Çerkezi yok, Boşnağı yok, Kürt'ü yok, Romini yok, Rum'u yok, Ermenisi yok, Arabı yok, Acemi yok. Hepsi bir millettir. Müslüman Türk milletidir. Tamam mı? Güzel de hocam. Baksana beni ne güzel paye sahibi yaptı. Sevdiği için değil. Ya yemek için, avlamak için sana paye veriyor. Yoksa sever adam böyle mi yapar? Kurt avını kenara çekermiş. Tenha bir bölgeye indirdiğinde de onu parçalar, yutarmış. Şimdi kurt kapanına sizi çekmeye çalışıyorlar. Var mısınız bu oyunu bozmaya? Var mısınız? Bir bilek bir yürek olacağız.